Odur yaratan, Türk'ün dileği, onun ereği, yüce yüreği, Türklüğe vatan. Bu memleketi, cumhuriyeti bize etti o armağan. Tamam mı? Sinemde yanar, vatanın oğlu kızı seni şerefle anar. Kırmızı akislerin kalelerde şan verir. Güneş gibi sislerin arasından yükselir. Niyaman heybetin var, yaşa ey şanlı sancak. Gönlümüz şeref duyar seni görünce ancak. Onun ereği, yüce yüreği, Türklüğe vatan. Bu memleketi, cumhuriyeti bize etti o armağan. Tamam mı? Tamam. Bayrak, göklerin ay yıldızı, nurlu sinemde yanar. Vatanın oğlu kızı seni şerefle anar. Kırmızı akislerin kalelerde şan verir. Güneş gibi sislerin arasından yükselir. Niyaman heybetin var, yaşa ey şanlı sancak. Gönlümüz şeref duyar seni görünce ancak.
Sayın Kaymakamım, sevgili misafirler, Cumhuriyet